Ben siparişi götürüyorum.
Tamam Leo. Merhaba. Baba Kız kafeye hoş geldiniz.
Keşke. Keşke.
Defne, diğer siparişimiz köfte değil, balık. Hadi balık ızgara yapalım. Dolaptan balığımızı alalım. Defne, balığı ızgaraya koyar mısın? Koyabilirsin. Defne, balıkları çevirmemiz lazım. Çevirmek ister misin? Gel. Beraber yapalım mı?
Kaçım ben?
Bıçakla değil, maşayla yapabiliriz bunu. Bak şimdi ben sana göstereyim. Şöyle.
Kaçım ben?
Piştikten sonra kesebilirsin tabii ki. Ben bir çevireyim. Balıklarımız pişiyor. Defne, bir de salata yapalım mı? Evet. Yaprakları ayıklayalım. Evet. Evet.
Hazırım.
Taze salata yapacağız. Aferin sana. Salatanın içine koyar mısın kızım domatesleri? Kasemizin içine. Koyabilir misin Defne onları? Evet. Diğer domatesimizi de koyalım. Çok güzel oldu Defne. Ellerine sağlık.
Tam.
Evet. Karıştırabilirsin. Balıklarımız da pişti. Balığı tabağın içine koyar mısın? Teşekkür ederim Defne. Çok güzel görünüyor. Teşekkür ederim. Defne kapağını kapatır mısın? Teşekkür ederim kızım.
Geldim.
Hadi bunu Leo'nun kasasına koyalım Defne.
Ben buldum.
Tabii ki. Bırakabilirsin. Teşekkür ederim. Leo siparişi götürdü. Hoşça kalın. Yine bekleriz.